Arkadaşlar merhaba, I T Destek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere V P N ayarlarınızı yedeklemeyi ve geri yüklemeyi anlatacağım. Genelde V P N'i şirket ortamlarında, şirkette olmadığınız zaman şirket ağına dahil olmak için kullanılır. Bunun sebebi şirketinizdeki ortak alana ulaşabilmek ve uzak masaüstünü kullanabilmek içindir. Kısacası evden çalışmak için de V P N kullanılır. Bilgisayarınıza format atacağınız zaman veya yeni bir bilgisayara geçiş yapacağınız zaman V P N ayarlarınızı yedekleyip yeniden kurmak isteyebilirsiniz. İsterseniz işlemlere başlayalım. Ben örnek olarak üç tane V P N bağlantısı ekledim. Şirketin farklı şubeleri olarak ayarladım. Bir web tarayıcısı açıyorum. Dialupass Nirsoft anahtar kelimesini aratıyorum. Nirsoft'un sitesine gidiyoruz. Bu sitenin linkini YouTube videosunun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Alt kısma iniyorum. Download diyorum. Arşivin şifresini kopyalıyorum. Türkçe dil desteğini de indirelim. İndirilenler klasörünü açıyorum. Arşiv dosyasına sağ tuş klasöre ayıkla diyorum. Bize arşiv şifresini soruyor. Bu tip şifre kazıma araçları genelde antivirüs tarafından virüs olarak algılanır. Bu yüzden antivirüsümüzü geçici süreliğine devre dışı bırakıyorum. Gerçek zamanlı koruma tikini kaldırıyorum. Kullanıcı denetimine evet diyorum. Türkçe dil desteğini de yapalım. Şimdi bilgisayardaki kayıtlı V P N bilgilerini yedekleyelim. Kullanıcı denetimine evet diyorum. V P N'i yeniden kurmak için bize bütün bilgileri verdi. Adı, I P adresi veya alan adı, kullanıcı adı, şifresini, paylaşılan anahtarı, hepsini verdi. Bu bilgiler sayesinde V P N'i yeniden kurabiliriz. Bu bilgilerin hepsini seçip kaydede tıklıyorum ve U S B belleğime yedekliyorum. İsmine herhangi bir şey verebiliriz. Ben V P N veriyorum. Ağ bağlantılarından V P N'in herhangi bir ayarı değiştirilmiş olabilir.
Yani buradaki ayarlar özelleştirilmiş olabilir ve yeniden kurulumda bu ayarlar düzgün olmadığından V P N çalışmayabilir. Bu yüzden bu ayarları da yedekleyip işimizi daha kolay hale getireceğiz. Bu ayarların bulunduğu klasöre gidiyorum ve P B K dosyasını yedekliyorum. Bu bilgisayarda işlemlerimiz bu kadardı. Şimdi ayarları kurmak istediğimiz bilgisayara gidip işlemlere başlayabiliriz. U S B belleğimin içine gidiyorum. Dosyayı taşımadan önce bu bilgisayarda bir V P N bağlantısı olup olmadığını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir V P N bağlantısı etkin değil. Hedef dosyayla değiştir diyorum. Şimdi bakalım. Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi V P N ayarlarımız geldi. V P N ayarlarına bakalım. Gelişmiş seçenekler diyorum. Düzenleye tıklıyorum. V P N türü dahil çoğu bilgi geldi. Gerekli bilgileri dolduruyorum. Şifresini yazdım. Kaydet dedim. Diğerlerini de yapalım. Ağ bağlantılarına da bakalım. Gördüğünüz gibi bütün ayarları nasıl bıraktıysak aynı şekil gelmiş.
Bir test edelim. Bu kısımda iki adımlı doğrulama açıksa telefonunuz onay ekranına gelir. Bağlantı kuruldu. Ayarları yedekleyip başka bilgisayara kurmak bu kadar kolay. Bu yüzden şirket ortamlarında V P N kurarken iki adımlı doğrulama açmayı ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, bu videoyla birlikte V P N ayarlarımızı yedeklemeyi ve geri yüklemeyi anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Bilgisayardan yedek alma videolarının devamı gelecek arkadaşlar. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.